Yüz gençleştirmede kullanılabilecek en etkin yöntemlerden biri kişinin kendi yağının hazırlanarak yüzüne aktarılmasıdır. Bu çok özel ince kanüllerle hazırlanır. Genelde karın, kalça gibi bölgelerden alınır. İçerisinde de canlı kök hücreler barındırmaktadır. Yüze yeterince, bu on, yirmi, otuz, kırk, elli cc olabilir, enjekte edilerek yüzün yaşla kaybettiği volüm, yani yaşla kaybedilen yağ dokusu yerine iade edilmiş olur. Tek başına kök hücre zenginleştirme veya enjeksiyonundan çok daha etkilidir. Anında yapılması, hazırlanan dokunun taze ve canlılığını kaybetmeden anında verilmesi uygundur. Özellikle kırk yaş üstü grup için ince kırışıklıklardan derin oyuklara, oluklara dek etkili bir sonuç sağlayabilmektedir. Daha fazla büyük volüm gerektiğinde ikinci bir seans ve bazen seyrek olarak üçüncü bir seansa ihtiyaç görülebilir. Çünkü her uygulamada verilen yağın belli bir kısmı yaşayıp barınabilmektedir. Yaşayan, canlılığını sürdüren yağ doku ömür boyu kalıcıdır. Bu son derece gerçekten kalıcı olması diğer yöntemlerden üstün bir uygulama haline getirmektedir.